Merhabalar. Dün bir film izledim ve filmde geçen bir cümle çok hoşuma gitti. Diyor ki, dalga gelir gider, durduramazsın. Bu yüzden akıntıya uyum sağlaman lazım. Bu cümleyi duyunca böyle bir derinlere daldım anlık ve tıpkı hayat gibi. Hayatta zorluklar, sıkıntılar, baş edemediğimiz durumlar, beklenmedik olaylar var, olacak. Tıpkı geçmişte olduğu gibi. O yüzden bunu durduramayız. Onlar gelecek, gidecek, yeniden gelecek, yeniden gidecek. Biz onlara uyum sağlamak zorundayız. Aslında bazı sorunların maalesef çözümü olmayabilir. Her sorunu çözmek zorunda değiliz. Fakat o sorunla hayata tutunmayı öğrenmek durumundayız. E, psikolojik sağlamlık demek başımıza gelen bu saydığım olaylar, yani dalgalar, bunları yok etmek değil aslında. Bazılarını yönetebiliriz, düzenleyebiliriz ama bazılarını da maalesef gücümüz yetmeyebilir, kontrolümüzün dışında olabilir. O yüzden onlara uyum sağlayabilmek, hayata devam edebilmenin temel şartlarından birisidir. Bazen psikolojik sağlamlık çözülemeyecek durumlarda nasıl hayata devam edebilirim kısmını göz ardı etmeden tutunabilmektir hayata.